Bacım, bacım, gül yüzlü bacım.
Bacım. A, i.
Bacım, bacım, gül yüzlü bacım. Bacım, bacım, gül yüzlü bacım.
Hadi Roni, Roni. Bir bacım, bacım.
Bacım, gül yüzlü bacım. Bacım, bacım, gül yüzlü bacım, bacım.
Ni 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 ni. Ha ni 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 ni.
Anne.
Xalê te jinkê bînî.
Bacım, bacım, gül yüzlü.
Roni biqewirînî. Şer bike avê bi te bînî. Ni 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 ni.
<laughs>
Tık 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 tık.
Yok istiyorsan kendini sarıl.
Ni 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 ni. A ni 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 ni.
Herkese, herkese, çelek ve kudeza, herkese, herkese, çelek ve kudeza, herkese, herkese.
Herkese. Herkese. Herkese. Kame kude. Hadi Roni be herkese. Roni hadi be herkese. Herkese.
Bacım, bacım.
Oy oy oy. Hadi. Bacım, bacım.
Diyor ki ben
Bacım, bacım.
ben videoyu aldığınızı bilmiyordum. Kapat kapat kapat.
Bacım, bacım.
Bacım.
Hadi Roni hadi beş. Be bacım. Herkese.
Bak bir de e, amcam böyle yapıyordu, böyle yapıyordu.
Be mizgi.
Biz git abla bacım bacım gel. Anne ya niye bıraksın bacım diyordu işte, ne kadar güzel.
Be bacı.
Bacım.
Ya bir bırak bana sarılmayı, yeter yeter yeter. Bacım.
İşte videolara girdiğinde böyle.
Evet. Roni be bacım. Herkese.
<laughs>
Herkese. Kamel Kideza. Bacı, bacı, bacı.
Bacı, bacı,
Gül yüzlü bacı.
Bacı, bacı.
Hayır hayır. Ey, yine ben. Hadi Roni beje.
Bak, en çok telefon oynamayanlar. Ben, sen, Roni, en çok telefon oynayanlar.
Be bacım.
Amcam, dayı, baba.
Be baba. Plata. Be plata. Be plata. Bacım, bacım. Hadi beş be bacım. Bacım, bacım, bacım. Gül yüzlü bacım. E daroni da hadi strana beje u.
Bacım, bacım, yüz yüzlü bacım.
Miri dengî televizyonê rakela. Wah wah wah. Tu ber pîrika dê tiştekî oğlum.